Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle her şeyi anlatımı yazıyor. Diyor ki bunu sakın evde yapmayın diyor. Bakalım. Hadi. Karpuzla bir şeyler var işte. Karpuzu yedim. Ama şaşkın. Sanayım hamburger ama sahte hamburger. Kurtunu yedim. Bak şu gençler 3 dakika suyu içip geliyor. Devam ediyoruz gençler. Şimdi hamburger yiyor. Ama sahte. Temizlik abla saçtı. Hayır, sabunlu su içme, sabunlu su içme. Hayır, sabunlu su içme. Hayır, hayır, sabunlu. Ama su, zaten içinde su var. Hayır, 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 hayır. Sabun olmaz, hayır, sabun olmaz. Sabun olmaz. Ya bunun neyle kitisi her şeyi yiyen adam. Hayır, hayır. Ya midem bulandı. Gençler ona niye döktü biliyor musun? Sos diyor. Aslında ne biliyor musunuz? Şey şöyle sabun içmiyor şu. Üstünü su koydu. İlk defa böyle bir... Ana sabunlandı. Nasıl yiyeceğim? Sabunlandı. Yedi. Tabağını da bitirdi. Ben de çok iyi. Balon çıktı ağzımdan. Asıl içti geçin. Son videomuza geldiği için öte videoyu sakın kaçırmayın. Hadi görüşürüz.